Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta evimize bazı şeyler ekleyeceğiz. Hemen şöyle oyunumuza dönelim. Evimize çok güzel şeyler ekleyeceğiz bence. Çok güzel şeyler ekleyeceğim. Şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Hani bizim de karşımızda köy var ya. Bununla alakasız ama. Alta gideceğim 500. O ses nereden geliyor oğlum? Lan bu oyunu niye açtı oğlum burada? Ulan.
Boş.
Heh.
Geldim.
Yayın çekiyorum. Oo, bizim kovamız varmış.
Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun?
Minecraft. Minecraft.
Ne yapma? Tamam.
Gidip şuradan
Ben de odama giriyorum. Neyle karşılaşıyorum odama girdiğim zaman? Bak bakalım.
kediyle net.
Tipe bak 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 bak. Açın bir tipe bak. Tipe bak. Tam bir tip değil. Tipe bak.
Yayını izlesene.
Arasında bak. Bak Cin aldık nasıl yapacak?
Oha, burada lav varmış. Beleş lav. İşte bu.
Şu tipine bak. Şu tipine bak.
Uy, beleş lav aldık.
Hala.
<laughs>
Bak bir de şöyle tipine bak. Bak şimdi ne yapacağım. Bak. Bak şimdi bak. Bak aya. Aya. Oy, osurdu. Lan osurdu beni çollayacak. Kurt yaptı. <laughs>
Baba.
Evet.
Yayını izlesene arkadan.
Hangi? Şeyden mi?
YouTube.
YouTube'da.
Ha.
Tamam hadi kapat da izleyeyim.
Hayır, arkadan direkt kapatmadan izle.
Ama nasıl öyle izleyebileceğim mi?
İzleyebilirsin ya. Kendine lamba mı aldın babam?
Hani bakayım.
Görüyorum oradan.
Ne?
Lamba mı aldın kendine?
He.
Görüyorum onu.
Bak hem de nasıl tipine bak.
Evet. Şu etraftakileri toplayalım.
Dur.
Başka da bir şey kalmadı herhalde. Fidan bize çok lazım.
Hello Gamer TV. İşte hemen canlı yayın açıyorum. Aha.
At şunu. Şimdi şu fidanlar.
Sen niye orada kendini video çekiyorsun? Kamera mı çalışmıyor?
Kamera bilmiyorum işte. Kendi açılmıyor.
Kameraya basınca çıkmıyor mu?
Açılmıyor.
Ama çıkar ya.
Tarla yapacağız evin altında.
Bilmiyorum ya. İnternetten baksana.
Ama ilk önce lavımı bir yere koymam lazım. Lavı şuraya koyacağım şimdi. Özel bir yer. Şuraya lav koymak için mağara yapıyoruz şimdi. Küçük mağara, belki ileride işimize yarar. Burada.
Hadi sen oyna. Ben seni izleyeceğim.
Tamam, kapatma.
Ama yankı yapıyor.
Tamam, kapat o zaman.
Tamam.
Tak. Buraya yerleştirdik lavımızı. Kaçarız buradan. Şimdi köyden su alalım. Veya bizim yakınımızda su kaynağı var mı? O zaman şuradan alalım hemen. Burada var mıdır acaba? Burada yakınımızda maden vardı bir de. Oraya da gireriz bir ara. Aynen baksanız bir sürü maden var. Kömür kasarsak şuraya geliriz. Kömür çarptı gözüme. Yer altında, ha şurada varmış da oraya kadar gittiğimiz köyde bize daha yakın. Yer altında kendi tarlamızı yetiştireceğiz. Yer üstünde tarla falan olmaz. Çok saçma kesinlikle. Abi şuradaki bakırı demir zannettim. Kaç demirim vardı? Evde bir tane vardı herhalde. Aynen bir tane demirim vardı benim. Ben şimdi şuraya gideceğim. Şunu sulamamız lazım. Şuradaki lavı beleşten lav aldık. Şuradaki suyu almamız lazım şimdi. Ben ilk başta şuradaki suyu alacaktım. Ondan sonra orada lav gördüm. Çok iyiydi. Ve lav odası yaptık orayı da. İşimize yaradığı zaman lav alacağım. Bak. Çekeyim ben seni. Şu anda şuraya bir tane sınırsız su yapacağız. O yüzden bir tık daha su lazım. Bakın buraya bunu koyduğumuz zaman bir sürü şey gidiyor ve bize beleşten tohum çıkıyor. Ama çiçekleri almayacağım. Zaten evimin önünde yeteri kadar çiçek var.
Baba bunu izliyorsan beni ara. Üstünde yeşil yaprak. Allah. Lan çıkılmıyor ya. Ben buradaki çiçekleri ben yerleştirdim buraya. Şimdi bak. Çok güzel tasarımı var bence evimizin. Aa arıyor.
Nasıl hemen duydum babuş?
Baba. Oha! Bu niye böyle oldu?
İstiyorsan beni ara dedim, ben de aradım.
Tamam şimdi böyle konuşacağız. Tam böyle de olur güzel. Bana bu lazım. Ben ne yapacaktım şimdi? Ben ne yapacaktım ya? Heh. Tohumlarımız da burada.
Ben de şimdi kendime şey açacağım. Dizimi açacağım.
Uy, burada bir sürü toprak var. Toprak bizim çok işimize yarayacak. Toprak bunu. Şimdi buradan tarlamıza iniş. Nereden yapalım inişi?
Ben de PlayStation'ı alayım da ben de oynayayım.
Ne? Ney babam? Aa işte kaldık burada. Çok saçma bir şekilde orada kaldık ya. Merdiven yapmayı unuttuk çünkü. Odun da kasacağız bir ara. Hop. Şimdi bunları merdiven. Kaç oluyor? Tamam. 54 tane yapalım. Başka gizli yer yaptığımızda kalsın yedek.
Tipe bak geliyor. Tip geldi.
Şöyle şuradan. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim direkt şimdi odun kasmam lazım çünkü buranın tasarımı odun. Yok ya da oduna falan gerek yok. Sonra yaparız orayı, boş ver. Şimdi şurayı kazalım sadece. Bir tık daha indirelim burayı. Kazmamız kırılırsa kötü olur bence. Şöyle. Kendime küçük bir tarla yapacağım. Kırılır. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oha, zümrüt çıktı. 4, 5, 6. Allah.
Meraklı bir kedi.
Meşale alalım burada, canavar doğmasın. Buna buradan meşale.
Az önce burada terk edilmiş bir evcil hayvan
Abi ikide bir envanter açacağım diye oyunu durdurup duruyorum. Gel.
hareketten de fazla zamanları kalmamış. Yani görevi mağarayı keşfedip burada yaşayan kertenkele, kaplumbağa, kurbağa ve diğerleri.
Tamam, böyle güzel.
Ama bunu yapmadan önce burayı açıklamam gerekiyor. Her şey bu evde
Tamam, şimdi buradan böyle kazdığımızda orayla birleşmesi lazım. Bakalım.
Bir evcil hayvan
Oldu, okey. Şimdi sadece ortayı kazacağız ve kazmamız kırıldı, mükemmel.
Ve bu kolay olmayacak. İşte burası tek evcil hayvan dükkanı.
Baba,
Kaplumbağalar balıklar olarak
kediyi görüyorum. Kendi ekranından kediye bak.
Bakalım ne yapacak? Eren bak bir balık var.
Derüttün de dedin dattan. Ne altında teten tın
Biraz su dolu olsun gerek.
Tamam, artık taşımız doldu.
Aa şey yakaladık Eren. Şuna bak. Bir Oscar balığı.
Şimdi şöyle ikili kazacağız burayı. Tak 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 tak, meşale kırdık, bir dakika. Tak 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 tak.
Köşeye bak.
Tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Araba havası kariyer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Kızların hepsine tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Araba havası kariyer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Kızların hepsine tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Sana bakıyorsun değil mi?
Bulutlarda. Şimdi buraları kıracağız. Oha!
En büyük balık. Son zamanlarda
Yer üstünde yeşil yaprak. Burası böyle olacak bu arada. Çünkü burada zümrütü görmemiz için.
Eren bak
Buranın arasını.
Aman tanrım bu çok büyük bir iş.
Bunun aralarında. Ha?
Burada bu kadar balık.
Yayın çekiyorum.
Kaçırdım. Ve çok nadir. Hadi bu arkadaşı koyalım.
Minecraft.
Ama bir kez de
Tamam.
bana güzel bir şey mi?
Burayı böyle yapacağız.
Yok artık. Beyin balığı yavrum. Aman tanrım, çok sevdim. Şimdiye kadar yakaladıklarım.
Burayı böyle yapacağız.
Kırmızı kuyruklu beyin balıklarını çok severim.
Burayı yapacağız.
Şuna bir bakın.
Allah.
Birkaç kurabiye ve bir yere. Ama sadece balık oldu.
Kazmaya devam.
Bu yüzden devam et. Her alanda balık yakaladım. Aman tanrım, neler? Şu ciklet balığının güzelliğine bak.
Burayı kapat.
Çıkıyor. Ama bu gerçekten muhteşem. Daha önce hiç görmemiştim.
Tak.
Ve her biri bir öncekinden daha çılgındı. Hemen bak, yine bir balık yakaladım.
Tak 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 kapıda kim var?
Evet, biraz ama
Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
bu da
Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses.
kocaman bir ver.
Arabası kariyer tümsek. Gitse de evlere gitsek.
Böyle gemide mi?
Kızları hepsine tak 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 kapıda kim var?
Yani bir
Şu anda kutuplardayım. Buraya sınırsız su yapacağız.
ben de evcil hayvan dükkanı keşfettiğimde var.
Şöyle.
Seni bulabilirim diye baktım.
Burada olacak sınırsız su.
Burada çamur zıpları var. Çok küçük arkadaş.
Bunu yapacağız. Sonra da zaten buradan
Biliyor.
o taşlar hep bize gelecek. Şimdi şuradan çıkalım, yeni su getirelim.
Kayada tutuyor. Hadi dostum, bir çamur bir balık arkadaş.
Koş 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 koş. Şuradaki su bizde. Onu alacağız.
Tutuyor.
Ve buraya şey yazacağım. Bak tam şu dağın tepesine arı yazacağım.
Arkadaşlarımı yakalamak. Evet, onu yakaladım. Şuna bak. Bayağı büyük. Bu çamur zıplayanları çok arkadaşça. Onları kolayca elime alabiliyorum.
Hem de kuvars da yazacağım.
Gerçekten bak. Artık benim arkadaşımın yanına dayanıp
Nether'a gittiğimde.
burada bir tane daha var gibi onu da
Baba.
Hı.
Bir ara ne yapacağım biliyor musun?
onu yakaladım.
Hı.
Geliştiğimde böyle Nether'a gideceğim. Ondan sonra Nether'dan kuvars toplayıp kuvarsla birlikte birazcık yüksek bir dağ bulup oraya Aras yazacağım. Bir sürü...
Oo, onun da fotoğrafını bana at.
Tamam. Şuraya yazacağım bence. Veya buraya. Aynı. Ama şuraya daha iyi. Suyumuzu aldık, kaçalım.
Sen yemek yedin mi?
Evet.
Aman tanrım, neler, bak, bak, kösele bir balık. Gördün mü?
Sen ne izliyorsun baba? Sürekli aynı şeyi tekrar ediyor.
Bilmiyorum, YouTube'a bakıyordum.
Aman tanrım yok bak. Öyle bir şeyler diyor sürekli.
Evet, saçma sapan.
Hello Neighbor'daki tekrar. Oo, Enderman. Enderman skills. Gel abi.
Ne yedin? Ne yemek yedin?
Neydi onun adı ya?
Kıymalı makarna, kıymalı.
Tamam. Tamam. İyi hadi sen biraz daha oyna. Birazdan tekrar arayacağım seni. Ben de yemek yiyeceğim.
Tamam.
Hadi bay bay.
Enderman orada. Gözüne baktık geliyor vallahi. Ortaya kaç. Ha! Kendisi ölecek bize saldıracakken. Kutuplardayım. Nerede o, nerede o, orada. <laughs> Kendi canını götürüyor iyisiz. Gel abi hadi, hurdacı geliyor. Hurdacı satılık. Abi, abi vuramadım. Işınlanıyor son anda. Gel gel. Bulutlardayım. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Oo Enderman Bey. Bak gidince ışınlanacak net. Gördün mü? Gel gel gel. Gelemez ki. Geldi. Ya abi hep de ışınlanıyorsun be ya. Beta. Hop hop hop. Kaçma lan. Aa, suya girdim. Tak. İndiririm seni önce, indireceğim seni. Oyundur. Bir dakika arkadaşlar, arkadan bir şey yapmam lazım. Bulutlardayım. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Neredesin abi? Nereye geldi o ya? Öldü mü o? Abi adam yok. Yok oldu yani. Abi adam yok. Yok oldu yani. Abi adam yok. Tak alayım bunu. Yok oldu yani. Şimdi gelecek o. Suyu aldım ya gelir. Şimdi gelecek o. Suyu aldım ya gelir. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba havası kariyer tümsek. Zombi var mı içeride? Yok, güvenli gir. Bulutlardayım. Tak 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 tak. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Çapa yapalım.
Çapa la vaca se çapako. Pardon. Tohumlarımız yanımızda. Şimdi şöyle yapacağız. Tak şunu sol elimize alalım. Bir elimize de tohum alalım. Bir elimizle tak tak yapacağız böyle. Ama yapamıyoruz yani. Niye öyle? Şimdilik sadece şöyle yapalım o zaman. Ondan sonra ekeriz. Şimdi ekebiliriz. Hadi bakalım. İlk tarlamız şöyle yer altında. Ben buraya niye ekemiyorum? Böyle mi? Yok. Sol elimle alakalı bir şey mi acaba? Abi ben buraya niye ekemiyorum? Toprak hatalı. Hatalı toprak var birader. Gel abi. Geç şuraya. Sen de gel. Tak. Tak. Yok abi buraya ekilmez. Ekilmiyor çünkü. O yüzden burayı kıracağız. Tamam. Tak. Şuraya suyu ekleyelim. Ondan sonra oradan şimdi şuraya suyu ekleyeceğiz. Ekledik. Şimdi sadece buraları yapacağız. Evet. Buralar şimdiden şey olsun bakalım. Tamam. Buralar olsun bakalım. Bunlar büyür. Şimdi bir de burayı kapatmamız lazım çünkü canavar falan girer. Su ver bana, su ver, su ver. Aldım valla. Nasıl aldım lan ben onu buradan oraya? Neyse devam edelim. Attım seni. Tohumları atalım. Bak. Şimdi biz ne yapacaktık en son? Şurayı bir ışıklandıralım. Az ışık var burada. Şöyle. Yeterli. Kaçabiliriz artık buradan. Kaçalım. Tak. Ve tak. Osman Gültekin sen misin? Osman Gültekin sen misin? Bizim bir işimiz daha var. Siz bir gidin abi taşlar. Yani bu kadar taşa da gerek yoktu da. Yeterli bu kadar da. Fazlasıyla artar. Tak. Şöyle alalım. At pat. Şu anda clutch MLG yapacağım falan düşünüyor olabilirsiniz ama MLG yapmayacağım.
Şöyle Aras yazmaya gidiyorum. Şimdi düşersem sadece bunu yapacağım. O yüzden sol elime su aldım. Koş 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 koş.
Hadi.
Koş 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 koş.
Videomuzu izleyelim.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya Aras yazacağım.
Ne yapıyoruz? Yemek yiyelim.
Şöyle koş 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 koş. Evet, şimdi şu önündeki iki ağacı keselim. Ondan sonra o Aras yazısı yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak ama arı var orada. Zorluğu barışçılığı alalım. Tamamdır. Artık kesebiliriz. Tak. Çok güzel atladık bence. Zaten fazlasıyla taşımız var. Bam. <laughs> Ne güzel kırdık. Gitme lan beni. Ağzını ederim valla. Saldıramıyor tabi barışçılda. Allah'a vurarım sana. Şuradaki ağaçları keselim. Odun gerekli değil. Sadece görünmesi için kesiyorum ağaçları. Kes şurayı, kes şurayı. Bir tık daha gidelim. Şöyle. Abi. Tamam, kestim. Odun gerekli değil bana. Oo, ben niye buraya yazmıyorum? Bir dakika. Tak. Şimdi şurayı şöyle yapalım. Tamam. Şuraya A yapacağız. Şimdi A'yı nasıl yapacağız? Tak tak. Sonra tak. Pardon. Bir dakika, yanlış oldu. Bir tık öyle. Bir tık yanlış olmuş olabilir. Bunu bir tık daha uzattıktan sonra böyle tak yapacağız. Sonra bunu tak yapacağız yine böyle. Burada bir A harfi gözüküyor inşallah oluyor, tamam. Şöyle kapatsak nasıl?
Bak içine yine içeriğine.